Değerli Erdem Cürgen YouTube takipçileri, hepinize merhabalar. Emeklilerimizi ilgilendiren güzel bir video ile karşınızdayız. Erdem Cürgen YouTube kanalında emekliler her zaman baş tacı. Emekli promosyonlarıyla alakalı gelişmeler oldukça da bu kanalda takip edeceksiniz, izleyeceksiniz, haberiniz olacak. O yüzden emekliler varsa ya da etrafınızda emekliler varsa kanalımızı takip etmenizi rica ediyoruz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen gün yeni bir promosyon müjdesi vermişti emekliler için ve on iki bin liraya kadar promosyon ücretinin arttırılacağını söyledi. on dokuz tane bankayla da sözleşme yapıldı. Devlet bankaları dışında birçok banka yeni promosyon miktarlarını uygulamaya başladı. Bazı bankalar da kendi kampanyalarını yaptılar. Birçok bankayı ben buraya listeye aldım. En iyi kampanya yapanları birazcık sonra sakladım. Klasik kampanya yapanları başa koydum. Eğer siz de maaşınızı hangi bankaya taşıyacağınıza karar veremediyseniz emin olun bu video sizin için bir hayli bilgilendirici olacak. İlk olarak devlet bankalarıyla başlayalım. Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, biliyorsunuz üç tane devlet bankamız var. Gerçi daha fazla devlet bankamız da var da onlar katılım bankası falan gibi oluyor. Önce bu yeni promosyon miktarları ne kadar ona bir bakalım. on bin liranın altındaki maaşlar için beş bin T L promosyon. Normalde en düşük emekli maaşı on bin lira ama altmış beş yaş aylığı gibi, işte yetim dul aylığı gibi aylıklar ya da işte on bin lira emekli maaşı alan bir beyefendi diyelim hayatını kaybetti. Onun maaşını alan eşi o paranın atıyorum yüzde yetmişini alabiliyor. O zaman ne oluyor? yedi bin liraya düşüyor. Bu tarz emekliler için, bu tarz ücret sahipleri için beş bin liralık bir promosyon var. on bin liradan on beş bin liraya kadar on beş bin lira hariç sekiz bin lira. on beş bin liradan yirmi bin liraya kadar yirmi bin lira hariç on bin lira, yirmi bin lira ve üzeri içinde on iki bin liralık bir promosyon peşin olarak ödeniyor üç yıllık süreç için. Ben buraya havale, E F T, FAST, kredi kartı aidatı, referans, otomatik ödeme talimatları gibi diğer avantajları da eklemek istedim. Bunlar işin nakit boyutu. E, Halkbank ve Ziraat Bankası'nın web sitelerinde E F T, FAST gibi ödemeler için bir açıklama göremedim ama Vakıfbank'ın web sitesinde net bir şekilde açıklama yapılmış. O yüzden onları da sizlerle paylaşmak istedim ekstra avantajları. Havale, FAST ve E F T'ler ücretsiz olarak yapılıyor. Masraf alınmıyor. E, aracınızla alakalı H G S etiketini ücretsiz alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Vakıfbank'tan kullandığınız bir kredi kartınız varsa bunun için aidat ödemiyorsunuz. Bunlar Vakıfbank'ın ekstra avantajları. Eğer bir devlet bankasından alacak olsaydım muhtemelen Vakıfbank'ı tercih ederdim. Hele bir de aracım varsa. E, devlet bankalarıyla aynı promosyonu yapan bazı bankalar var. Örneğin Denizbank. Denizbank bir beş altı yıl önce emekli maaşı promosyonlarında önemli bir bankaydı. Agresif kampanyalar yapıyordu. Son zamanlarda emeklilerle alakalı ekstra hiçbir şey yapmıyorlar. Devlet bankalarının uyguladığının aynısını uyguluyorlar.
beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin şeklinde. Web sitesinde bir havale, F E S, E F T ayrıcalığı göremedim ama bildiğim kadarıyla havale ve E F T ücreti almıyorlar. Çünkü normal kullanıcıdan bile havale, E F T ücreti çok aldığını zannetmiyorum Denizbank'ın. Fiba Banka'da Özyeğin'in bankası ki onlardan ben daha agresif bir kampanya beklerdim. Çünkü daha fazla müşteri için çok avantajlı kampanyalar yapıyor birçok alanda. Bireysel emeklilikten tutun da işte F X, Forex, borsa e, ve özellikle alışveriş kredileri. Yani gidiyorsunuz mesela Carrefour'dan, Vatan Computer'dan on iki bin liralık bir telefon alıyorsunuz. on ay faizsiz size kredi veriyor. E, emekliler için de daha iyi bir kampanya yapabilirdi. Onlar da devlet bankalarıyla aynı beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin şeklinde kampanyalarını yapmışlar. Havale, E F T, F E S için bir şey belirtmemişler ama ben yine havale, E F T ücreti aldıklarını sanmıyorum. Çünkü ben Fiba Banka kullanıcısıyım. Emekli falan da değilim. Ona rağmen benden havale, E F T, F E S ücreti almıyor Fiba Banka, onu da söyleyelim. Kuveyt Türk, Q N B Finans Bank, Şeker Bank, bunlar da beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin liralık yine aynı tutarları uyguluyorlar. Havale, E F T ücreti almıyorlar. Tabii bu havale, E F T ücreti almıyorlardan kastım arkadaşlar, İnternet bankacılığından gidip şubeden işlem yaparsanız muhtemelen havale ve E F T ücreti alacaktır. Bu arada Q N B Finans Bank eskiden yine emeklilerin çok önemli bankalarından biriydi. İyi kampanyalar yap- yapardı. Şu anda devlet bankalarıyla aynı gözüküyor ama ben kısa bir süre içerisinde Q N B Finans Bank'tan bir emekli kampanyası bekliyorum. Onu söyleyeyim. E, yeni kampanyalar oldukça onların da haberini buradan vereceğiz. O yüzden kanalı takip etmeyi unutmayın diyorum. Şimdi devlet bankalarından birazcık ayrışan bankalara bakacağız. Bunlardan bir tanesi Finans Katılım Bankası. Aynı şekilde beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin buralarda bir sıkıntı yok. E, havale, E F T, F E S ücretsiz. Kiralık kasa ilk yıl yüzde elli indirimli. Aynı zamanda bir Türkiye Finans bir tane de referans kampanyası yapmış. E, her emekli yakını için iki yüz elli T L, toplamda iki bin beş yüz T L'lik de nakit ödül veriyor. E, iki yüz elli liralık referans ücreti bana birazcık az geldi. on tane Türkiye Finans üyesi yapacağınız, Türkiye Finans müşterisi yapacağınız kişi bulmak çok kolay değil. Ama gene de iki yüz elli lira iki yüz elli liradır. Bu bildiğim kadarıyla emekli maaşınızı taşıdıktan sonra bankamıza davet edeceğiniz her bir emekli yakını için, bu enteresan bir cümle olmuş. Her bir emekli yakını için, yani bunun illa bir emekli maaşı müşterisi olması gerekmiyor anladığım kadarıyla. Emekli oğlunu, kızını, damadını, gelinini hepsini çağırırsa belki bir on kişi bulup ekstra bir iki bin beş yüz lira alabilir. E, yedek hesabınızın olması durumunda emekli maaşınız yatmadan üç gün önce ücretsiz iki bin beş yüz liraya kadar para çekebiliyorsunuz. sekiz bin üç yüz anlaşmalı P T T ve Yapı Kredi A T M'lerinden günlük beş bin liraya kadar para çekebiliyorsunuz.
Maaşınızı Türkiye Finans'tan aldığınız sürece Happy Bonus kredi kartı sahibi oluyorsunuz. Şubelerde öncelik, az önce dediğimiz gibi kiralık kasa. Ben bunu ilk yıl demiştim ama demek ki bu sürekli yüzde elli indirimli. E, A T M, mobil şube ve internet şubesinde E F T havale ile yine mobil ve internet şubedeki F E S işlemleri ücretsiz. E, evet, kasa ücreti yıllık olarak alınmaktadır. Özel fiyat uygulaması ilk yıl için geçerlidir. Demek ki bunu okumuşum. O yüzden o örneği dile getirmişim. Evet, Türkiye Finans'ın şartları da bu şekilde. Burada özellikle kiralık kasa kullananlar ilk yıl için bir avantaj sahibi oluyorlar. Türkiye Ekonomi Bankası'nın e, bakıyorum yine aynı şekilde beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin bir farkı yok. İş Bankası beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin havale E F T ücretsiz, bir de maksimum kart aidat muafiyeti veriyor. Ben İş Bankası'ndan da yakın zamanda bir kampanya bekliyorum. Devlet bankalarından ayrılacağını düşünüyorum ve inanıyorum. İnanmakta istiyorum. İş Bankası daha iyi fırsatlar sunmalı. Geçelim İ N G Banka. İ N G Bank'ta beş bin, sekiz bin, on bin, on iki bin verirken ekstra bir kampanyası var. Onu da hemen gösterelim. Bu kampanya sayesinde on beş bin liraya çıkarabiliyorsunuz promosyonu. Nasıl çıkartıyorsunuz? Otomatik fatura talimatı vermeniz gerekiyor. Otomatik fatura talimatı gayet kolay bir şey. üç bin liraya varan ek nakit promosyon, puan muan değil yani. Bakın hemen şunu da gösterelim. üç adet ve üzeri vereceğiniz her otomatik fatura talimatına altı yüz T L. Toplamda da en fazla üç bin T L ek nakit promosyon alıyorsunuz. Buradaki önemli kısım bir ve iki adet otomatik fatura talimatı verilmesi durumunda kampanyadan yararlanılamaz. Yani üç tane verir, en az üç tane vereceksiniz bin sekiz yüz lira, dört tane verirseniz iki bin dört yüz lira, beş tane otomatik fatura talimatı verdiğiniz takdirde de üç bin T L'lik ek ödemeyi alacaksınız. Başka neler varmış İ N G'de? Ee, ilk yıl kart ücreti ödemiyorsunuz İ N G kredi kartına ki bu bence iyi bir kampanya bile değil. Hatta kampanya bile sayılmaz. Zaten genelde kredi kartını aldıktan sonra ilk yıl sonunda kredi kartı aidatı ödersiniz. Yani bir yıl zaten her halükarda ücretsiz kullanmış gibi olursunuz. Burada E F T ya da havale ile alakalı bir ayrıntı göremedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yapı Kredi Bankası'na geçelim. Yapı Kredi'de birazcık daha az da olsa daha yüksek fiyatlar var. beş bin yerine beş bin beş yüz, sekiz bin yerine sekiz bin yedi yüz elli, on bin yerine on bir bin, on iki bin yerine on üç bin lira. İki tane yeni otomatik fatura talimatı için ekstra bin lira. Bir taneye beş yüz lira olmuyor. İki tane vereceksiniz ve bin lira ekstra alacaksınız. Aynı zamanda yeni kredi kartı alırsanız ya da mevcut bir yapı kredi kartınız varsa bu kartlarla yapacağınız ilk bin T L'lik harcamadan sonra, ilk bin T L demeyelim aslında, toplam bin T L, yani harcamanız bin T L'ye ulaştığı zaman bir bin lira daha alıyorsunuz. Böylece ekstra iki bin lira daha almış oluyorsunuz. Bu durumda mesela on üç bin liranız on beş bin liraya çıkabiliyor. Zaten emekli bank, zaten Yapı Kredi Bankası da on beş bin liraya varan emekli promosyonu olarak bu kampanyasını sizlere aktarıyor. Evet, bin liralık harcamayı da otuz Nisan iki bin yirmi dört, yani bir ay içerisinde yapmanız gerekiyor.
Son üç bankamıza geldik. En iyi üç banka bunlar. Bir tanesi bence sürpriz bir banka. Albaraka Türk. Albaraka Türk beş bin yerine altı bin, sekiz bin yerine dokuz bin, on bin yerine on bir bin, on iki bin yerine on üç bin, yani biner lira fazladan para veriyor. Aynı zamanda havale, E F T, F E S ücreti almıyor. Kredi kartı aidatı almıyor. üç referansa kadar da referans başına bin lira veriyor. Hiç fena bir ücret değil. Böylece on altı bin liraya kadar promosyon alabiliyorsunuz. Eğer getirebileceğiniz üç tane yakınınız varsa bunu gayet yapabilirsiniz. E, tabii bu bin lira ekstra almak için de iki tane otomatik ödeme talimatı vermeniz gerekiyor. beş bin yerine altı bin, sekiz bin yerine dokuz bin, on bin yerine on bir bin, on iki bin yerine on üç bin. Referans da müşteri başına beş yüz lira, toplam üç bin liraymış. Pardon, demek ki altı tane referans getiriyor. Ben onu yanlış yazmışım. Şimdi az sonra düzelteceğim onu. Evet, altı adet referansa kadar referans başına beş yüz T L. Bir de hiç böyle referansla uğraştırmayan iki tane güzel bankamız var. Son iki banka. Bir tanesi Garanti Bankası, beş bin yerine altı bin iki yüz elli lira. Aslında Akbank da bu fiyatları aynen veriyor, onu da söyleyelim. E, ikisi de beş bin yerine altı bin iki yüz elli, sekiz bin yerine on bin, on bin yerine on iki bin beş yüz, on iki bin yerine de on beş bin lira, yani yüzde yirmi beş ekstra para veriyorlar. Aynı zamanda havale ve E F T ücreti almıyor iki bankada. E, böylece normal promosyon tutarının yüzde yirmi beş üzerinde promosyon alabiliyorsunuz. Eğer Akbank'tan alırsanız bu miktarı daha da arttırma imkanınız var. on yedi bin beş yüz liraya varan ödül fırsatı diyerek zaten Akbank bu fırsatı, bu fırsattan bahsetmiş. Bu da iki bin beş yüz lira çip para. Bu nakit değil, bakın çip para olarak e, çip para olarak adlandırılıyor, onu da söyleyeyim. Bu iki bin beş yüz liralık çip parayı da almak için beş yeni otomatik ödeme faturası vermeniz gerekiyor. Bir tane verirseniz beş yüz, iki tane verirseniz bin. Bence beş tane fatura da verebilirsiniz. Yani elektrik, su, doğalgaz zaten üç etti. Telefonunuz faturalıysa ya da T V bu Digiturk D-Smart kullanıyorsanız bir şekilde beş faturayı bulup iki bin beş yüz liralık çip parayı da alabilirsiniz. Bankalardaki son kampanyalar bu şekilde. Şu anda bence en ideali Akbank. Eğer iki tane maaşınız varsa, iki tane emekli maaşınız varsa, örneğin eşiniz vefat etti, Allah gecinden versin. Hem kendiniz emeklisiniz hem eşinizden kalan maaşınız var. Örneğin birisini Akbank'a, birisini Garanti'ye taşıyarak ya da birisini Akbank'a, birisini Albaraka Türk'e, birisini Akbank'a, birisini Yapı Kredi'ye taşıyarak iki tane promosyondan ayrı ayrı faydalanabiliyorsunuz. O yüzden gidip de iki tane promosyonu aynı bankadan almayın. Bu da özellikle size tavsiyemdir. Ee, aynı banka iki promosyona, daha doğrusu iki maaşa tek promosyon veriyor. O yüzden bunu iki ayrı bankaya bölmeniz gerekiyor.
Ee, benim annem de emekli. Biz şu anda İş Bankası ve Yapı Kredi'den alıyoruz maaşlarımızı. Yaklaşık bir buçuk iki yıl oldu. Ee, o dönemde en iyi promosyonlar o iki bankadaydı. Dediğim gibi şu anda böyle bir durum olsa ben annemin bir tane maaşını Akbank'a taşırdım. Özellikle Yapı Kredi'dekini. Yapı Kredi'de çünkü havale parası sanırım yok ama E F T ücreti var. Bu da çok saçma geliyor bana. E F T ücretli, ücretleri de bir hayli arttı. Özellikle mesela yüksek atıyorum yirmi bin liranın üzerinde emekli maaşı alıyorsanız. Ya zaten üç aylık maaşı atıyor altmış bin lira. Onun E F T'si elli lira falan oluyor. E, lüzumsuz gereksiz bir para yani. O yüzden belki de Yapı Kredi'deki emekli maaşını Akbank'a taşıyabiliriz. Bakacağız. Birazcık daha kampanyaları bekleyelim. E, dediğim gibi ben iki üç hafta içerisinde en geç bayram sonrasında yeni kampanyalar bekliyorum bankalardan. Özellikle İş Bankası'ndan kampanya bekliyorum. Q N B Finans Bank'tan kampanya bekliyorum. Daha önceki yıllarda Şeker Bank'ın ufak bir şeyi vardı. Kuveyt Türk'ün ekstra ayrıcalıkları vardı. Ee, belki Fiba Banka bir sürpriz yapabilir. Denizbank'tan açıkçası beklemiyorum. Ee, Denizbank'ın çok emeklilerle uğraşacağını sanmıyorum. Yani öyle bir şeylerin olduğunu sanmıyorum. T E B'in dört beş yıl önce güzel bir kampanyası vardı. Şu anda onlarda da bir hareket yok. Özellikle İş Bankası ve Q N B Finans Bank'tan kampanyaları da bekliyoruz. Yeni kampanyalardan da sizleri haberdar edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tüm emeklilerimizin saygıyla ellerinden öpüyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Hepsine iyi bayramlar. Bayramda da üç bin lira ikramiyesini güzel güzel harcasınlar diyoruz. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşelim.